Anlıyorum. Aslında bu nikah akdini Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'ün kıymasını istedik ama o da nezaketini gösterdi her zamanki gibi. Bir evladın nikahını bir belediye başkanı kıysın dedi. Ben kendisine huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, değerli misafirler, bu mutlu geceye hem kendi ailem hem de Sevinç ailesi adına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. An itibariyle de dünyanın en hayırlı işlerinden biri olan genç çiftlerimizin nikah akdini gerçekleştireceğiz. Biricik kızımın nikah akdini, biricik yavrumuz Mehmet'in nikah akdini gerçekleştireceğiz. Bismillah deyip başlayalım. Evet, kızımız, gelinimiz, adınız, soyadınız.
Nesibe Hatun Kuş.
Damadımız, adınız, soyadınız.
Mehmet Sevinç.
Evet, değerli çiftlerimiz, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz evraklara göre evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kez de çok değerli şahitlerimizin ve hazırın önünde söyleyiniz. Sayın Nesibe Hatun Kuş, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuz ile Sayın Mehmet Sevinç ile evlenmek istiyor musunuz? Hayır diyebilirsin.
Evet.
Sayın Mehmet Sevinç, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuz ile Sayın Nesibe Hatun Kuş ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Kıymetli şahitlerimiz, genç çiftlerimizin evlilik beyanlarını duyduk. Şehadet eder misiniz? Buyurun Sayın Valim.
Evet, ben
Biz de gerçekleştirmiş olduk. Ben yavrularıma ömür boyu mutluluklar diliyorum. Birlikte yaşayın, birlikte yaşayalım inşallah. Cenab-ı Mevlam birlik ve beraberliğinizi hem bu dünyada hem de ahirette daim kılsın diyorum. Evimiz, eviniz, eviniz bizim de evimiz. Her zaman kapılarımız size açık. Rabbim mutlu, mesut ve bahtiyar eylesin diyorum. Ve şimdi aile cüzdanının takdimine geldi. Aramızda çok kıymetli şahitlerimiz var ama ben Sayın Valimize takdim etmek istiyorum. Bütün şahitler adına illaki genç çiftlerimize de önerileri olacaktır. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Başkanım, ben de bu mutluluğunuza üstelik bir belediye başkanının kendi çocuğunun nikahını kıyma merasimine de ben de şahitlik etmenin mutluluğunu, heyecanını yaşadım bütün misafirlerle birlikte. Aile kurumu, evlilik hem dinimizin hem töremizin, geleneklerimizin, milli değerlerimizin en kutsal seviyeye ulaştığı, en yüksek mertebeye kavuştuğu noktadır. İki gencimiz Bugün hayat yolculuğuna adım atarken biz de onlara büyükleri olarak birbirlerine olan sevgilerinin, saygılarının, ülke ve vatan sevdalarının hiç bitmemesini, birbirlerine sımsıkı sarılmalarını, ailelerini ihmal etmemelerini tavsiye ediyoruz. Onlara ömür boyu sürecek mutluluklar diliyoruz ve ben aile cüzdanlarını, evlilik cüzdanlarını her ikisine birlikte genç çiftlerimize takdim etmek istiyorum. Bütün misafirleri de saygıyla selamlıyorum.